أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. ولما جاء ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين. إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين. فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. وعادا وثمودا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Velemma ve vakit caet geldikleri Resuluna Resullerimiz İbrahim'e İbrahim'e bil büşra bir müjdeyle. Kalu dediler inna muhakkak ki biz muhliku helak edeceğiz ehli halkını hadihi şu kariyeti kasaba inne çünkü ehleha onun halkı kanu oldular zalimine zalim oldular. Ve elçilerimiz İbrahim'e bir müjde ile geldikleri vakit dediler ki muhakkak ki biz şu kasaba halkını helak edeceğiz çünkü onun halkı zalim oldular. Kale dedi ki inne kuşkusuz fiha onun içinde Lutan Lut da var. Kalu dediler ki nahnu biz e'lemu daha iyi biliriz bimen kimin olduğunu fiha onun içinde. Lenunecciyennehu onu muhakkak kurtaracağız ve ehlehu ve ailesi illa dışında imraatehu kendi karısı dışında.
Kânet kalacaklardandır, minel gâbirin geride kalacaklardandır. Dedi ki kuşkusuz onun içinde Lut da var. Vardır. Dediler ki onun içinde kimin olduğunu biz daha iyi biliriz. Kendi karısı dışında onu ve ailesini muhakkak kurtaracağız. Karısı geride kal- kalacaklardandır. وَلَمَّا ve ne vakit caet geldiğinde Resuluna elçilerimiz Lutan Luta si'e tasalandı bihim onlar hakkında. وَضَاقَ وَضَاقَ sıkıştı bihim onlarla ne yapacağını, yani daralma geldi, sıkıntı geldi. Zar'an bilemedi ve kalu dediler la tehaf korkma ve la tahzan tasalanma. İnna muhakkak çünkü biz çünkü biz müneccuke seni kurtaracağız ve ehlike ve ehlike seni ve aileni kurtaracağız illa yalnız müstesna imraetek karın müstesna kânet minel gâbirin kalacaklar arasında bulunan. Ve elçilerimiz Lut'a geldiği vakit onlar hakkında tasalandı. Dâka bihim tasalandı. Ve ne yapacağını bilemedi. Ve korkma, korkma dedik. Tasalanma. Çünkü biz seni de aileni de kurtaracağız. Yalnız kalacaklar arasında bulunan karın müstesna dediler. İnne şüphesiz münezzilune, münezziluna indireceğiz ala üzerine ehli halkının hâzihi bu karyeti memleket riczen bir azap mines semai gökten. Bima karşılık kanu çıkmalarına yefsukun yoldan çıkmalarına karşılık. Biz şüphesiz bu memleket halkının üzerine yoldan çıkmalarına karşılık gökten bir azap indireceğiz. وَلَقَدْ andolsun ki tarakna biz bırakmışızdır minha oradan ayeten bir ibret nişanesi beyinetun beyineten apaçık li kavmin bir kavim için ya'kilune aklını kullanacak bir kavim için. Andolsun ki biz aklını kullanacak bir kavim için, aklını kullanacak bir kavim için oradan apaçık bir ibret nişanesi bırakmışızdır. Bu ayetlerde aktarılan Lut aleyhisselam ve kavmiyle ilgili bilgiler önemli ölçüde önceki bazı surelerde de yeri geldikçe birbirine yakın ifadeler verilmiştir. Ayrıca oralarda konuyla gerekli açıklama ve yorumlarda sunmuş bulunuyoruz. Şu kadarını bir defa daha hatırlatalım ki Allahu Teala varlık düzeni içinde doğal üremeyi ve cinsel hayatı erkekle dişi arasındaki birleşmeye bağlamıştır.
Gerek burada gerekse diğer surelerin ilgili bölümlerinden Hazreti Lut erkekler için tek meşru ilişkisi, ilişki yolunun kadınlarla evlenme olduğunu açıkça belirtmiş, aynı yerlerde eşcinsellik kesin bir dille yasaklamış ve bu ahlaksızlığın yaygınlık kazandığı toplumu bekleyen akibetin ağır bir felaket olduğunu bildirmiştir. Ve ila Medyene ve Medyene ehahum kardeşleri Şuayben Şuayb'ı fekale dedi ya kavmi ey kavmim i'budu kulluk edin Allah'a Allah'a ve ercu umut bağlayın umut bağlayın yevmi gününe ahire ahiret gününe ve la ta'athev karşılık çıkarmayın fil ardı yeryüzünde müfsidine bozgunculuk yaparak. Ve Medyene kavmini de kardeşleri Şuayb ey kavmim Allah'a kulluk edin ahiret gününe umut bağlayın yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın dedi. Fakazzabuhu fakat onu yalancılıkla itham ettiler. Feahazethum kendilerini yakalayıverdi ricfe recfetu bir sarsıntı. Feesbehu çöke kaldılar. Fi darihim yurtlarından casimin dizüstü. Fakat onu yalancılıkla itham ettiler. Kendilerini bir sarsıntı yakalayıverdi. Yurtlarında diz üstü çöke kaldılar. Siz misiniz Allah'ın dinine karşı koyan? Siz misiniz Allah'ın kitabını alaya alan, peygamberleriyle alay eden? Kur'an-ı Kerim Hazreti Şuayb'ın ismi zikredilmeden anlatılmakta. Tefsirlerde Hazreti Şuayb'ın kayınpederin Şuayb, kayınpederinin Şuayb aleyhisselam olduğu bildirilmektedir. Sina Yarımadası'nın kuzeyindeki bölgenin adı Medyen'de peygamber olmuş fakat onun bütün gayretlerine rağmen halkı bu başka günahları yanında özellikle iş ve ticaret hayatında hukuk ve ahlak kurallarını çiğnediklerini, insanların yolunu kesip hak dini öğrenmelerine engel oldukları için de helak olmuşlardır. Ve aden ad kavmi ve semude ve semude ve semudu ve gerçekten tebeyyene anlaşılmakta, apaçık anlaşılmaktadır ki lekum sizin için min mesakinihim oturdukları yerlerden ve zeyyene güzel gösterip lehum onlara şeytanu şeytan e'malehum yaptıkları işleri fesaddahum onları çıkardı ansabili yoldan ve kanu durumdaydılar mustabsirin bakıp görebilecek durumdaydılar.
Ad ve Semud kavmi, kavminin de ve gerçekten sizin için oturdukları yerlerden apaçık anlaşılmaktadır ki şeytanlar, şeytan onlara yaptıkları işleri güzel gösterip onları yoldan çıkardı ve bakıp görebilecek durumdaydılar. Ad ve Semud kavmi iki eski Arap kavmidir. İlkine Hud aleyhisselam, ikincisine Hazreti Salih peygamber olmuştur. Ayette şeytanın bu topluluklarını yapıp ettikleri üzerindeki etkisinde söz edilmekle birlikte aslında onların gerçeği görme yeteneğine istibsar sahip ol, sahibi oldukları, oldukları özellikle belirtilmektedir. Evet. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.